Bursa'nın fethinin o 696. yılının 17.si düzenlenen Fetih Şenliklerinde fotoğraf yarışmasını hep birlikte düzenlemiş olmanın, bu işbirliğinin fotoğraf sanatçılarının tarihe karşı sorumluluğunu gerçekleştirme görevinin üstlenmesinde vermiş olunan önem bizler için çok değerli ve kıymetli. Fotoğraflarımıza seçkisinde yer alan, bizlere destek veren jüri heyetimize ve fotoğraf dostlarımıza tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, bugün Osmangazi Belediye'miz çok güzel bir organizasyon düzenliyor. Bu fotoğraf yarışmasında emeği geçen tüm arkadaşlara buradan tebrik ediyorum. Bu yarışın sonucunda kazanacak arkadaşa ve kaybedenleri de tekrar kazanma adayı olarak görüyorum. İnşallah bu kazanacak arkadaşları da şimdiden tebrik ediyorum.
BUFSAT'la birlikte bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Ve çekilen fotoğraflar BUFSAT, onların belirlemiş olduğu, bize belirlemiş olduğu jüri heyeti tarafından değerlendirildi. Bu yarışmada Nisan ayı boyunca çekilen fotoğraflar, biliyorsunuz açılış töreni, halk yürüyüşü, at yarışları, uluslararası yarım maraton, buna benzer diğer sosyal etkinliklerle bir ay boyunca dolu dolu kültürel faaliyetlerde bulunduk. Ve bu faaliyetlerin ilginç enstantaneleri de değerli fotoğrafseverler tarafından, fotoğraf sanatçılar tarafından ölümsüzleştirildi. Yani güzel kareler ortaya çıktı. Ve bunu da iki farklı derecede diyelim, drone ve dijital fotoğraf olarak iki farklı kategoride bir yarışma tertiplenmiş oldu. Katılım olarak 558 fotoğraf 145 kişi tarafından yarışmaya katıldılar. Drone fotoğrafı kategorisinde birincilik ödülü Ahmet Aslan Hatay. Sayısal yani dijital kategorisinde Ömer Koşukavak bizim fotoğrafçımız Bursa. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz inşallah bundan sonraki süreçte de yine böyle güzel etkinliklerde hep birlikte buluşarak bu çalışmaları, kültürel faaliyetlerimizi, sosyal faaliyetlerimizi ileriye taşımaya devam edeceğiz.
Dur Mela, yavaş yavaş gidelim.
Drone'da Çetintaş, Ahmet Çetintaş'ın.
Seni kaç tane çektin? Çekerken. Çektin mi biraz?
Nerede abi? Dur, sana vereceğim ben bunları.
Vallahi. Görürken çok